Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor'ın yeni bir serisine başlayacağım. Ne çekeyim ne çekeyim diye düşünüyordum. Karya ile beraber bir Minecraft Survivor yapayım dedim. Hoş geldin Karyacık. Hmm, biraz sesli konuşturayım ya.
Hoş bulduk.
Aferin. Ağaç kes ağaç, bir işe yara ya. Hiçbir işe yaramıyorsun ya.
Ben kum topluyorum. Sen herkes ev yapalım. Küçük bir şey. Zombi açtın mı sen?
Evet, zombi açık.
Çok hareket.
Ben madene ineceğim ya.
Uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Bu yüzden telefonun ayarları biraz şey olmuş. Çok hareketli bu telefon ayar.
Ben de oynamıyorum. Sen hayırdır?
Ama sen en son oynadığında şeydi. Ben uzun süredir.
Ben de oynamıyorum.
Ben oynamıştın ya.
Ne zaman lan?
Biliyor musun? Sen benden sonra oynamıştın bir kere.
Efendim.
Tamam neyse bunu tartışmayalım şimdi.
Çık. Çık. Evet. Şimdi Karya.
Ben şuraya ev yapıyorum.
Karya, ben sana eşyalar falan yapacağım. Ondan sonra sen gideceksin ağaç kasacaksın. Ben de madene ineceğim, tamam mı? Bak şuraya koyuyorum.
Ağaç falan kasmayacağım.
Ne diyorsun lan sen?
Ya ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Şimdi ben buradan kendime bir tane kazma, bir tane balta, bir tane kürek, bir tane de kılıç alıyorum. Tamam. Şimdi ben buradan bir madene ineceğim. Hemen sekiz tane toplayıp çıkacağım. Sonra göremiyorum ya. Göremeyince madene inilmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Karya, sen niye toprak topluyorsun?
Şimdilik ev yapacağım zombiler açık.
Topraktan.
Evet şimdilik. Çok açmadın değil mi?
Çok açmadım.
E ben zombiyle oynayamam.
Çok açılmıyor ki zaten. İki kişi de bir zahmet oynayalım zombili Karya. İki kişiyiz.
Olabilir.
Kaç oldu ya?
Bana kum toplayıver.
Ya ben ne yapayım? Madene indim. dokuz tane buldum ya. Çıkıyorum ben.
Ben aşağıda hani bir yer var ya.
Ee.
İşte, e, şeyden su.
Evet, çok anladım. Şeyden su. Bayağı anladım. Bir dakika. Şimdi buraya bunu koyacağız. Koysana Allah'ım. Heh. Şimdi şunu alalım. Ben biraz ağaç topluyorum ya. Bir işe yara ya. Hiçbir işe yaramıyorsun ya.
Kömür üreteceğim biraz. Evet. İsmini görüyorum lan.
Kum topladın mı hiç?
Yerin altında mısın? Ne yapıyorsun?
Hayır, yerin altında falan.
Ya ne yapayım ben kum toplayıp? Manyak.
Kum var mı hiç sende?
Var.
Bana versen onları.
Kaç tane var ama onu bilmiyorum. Kaç tane var ki? Bir dakika. on tane var. Atıyorum.
Al.
Hadi alabilir miyim? Dur gel. Al. Tepe tepe kullan. Ben bunları alayım.
Yemek falan toplamadın değil mi sen?
Hayır ya. Dur toplayıp geleyim. Birazcık. Işık yapayım, tamam. Ben biraz tahta kılıç var bende. Da ya. Daha biz yatak yapacağız. altı tane yün lazım. Gel buraya, kaçma. Tamam, topluyorum ben biraz biraz. Birazcık da madene mi insen ne karya, biraz gelişsek ha? Taş maş. Ya domuz neredesin ya? Gelsene şuraya. Domuz. Başka nerede var hayvan?
Benim telefonum kasıyor ve kumları boşuna yedi bir tanesi.
Yememiştir. Dikkatli kullan. Dikkatli bak. Dikkatli kullan ne? Domuz yok. Domuz yok. Gel buraya. Ya kaçmasana ya. İşim gücüm var. Seni mi kovalayacağım burada?
Az önce şuralarda koyun görmüştüm.
Kestim.
Hı.
Bir tane var koyun. Başka hiç hayvan yok mu ya?
İlk önce arkadaşlar böyle e, kumdan bir ev yapacağız. Sonradan gittikçe büyüyeceğiz.
At vardı. At işe yaramıyor. Hiç hayvan yok. Gelmişken cam için kum toplayayım mı?
Topla.
Tamam. Çok toplamayacağım. on on beş tane toplasam yeter. Daha madene ineceğim ben. Maden önemli. Şunları toplayalım hemen hızlıca.
Bir şey diyeceğim. Biz kumdan şey yaptık ya. Burayı ne yapacağız yeni ev yaptık.
Kaç tane toplayayım?
iki, üç, dört, beş.
Karı kaç tane toplayayım?
Neyden?
Kum.
Nasıl kum? Cam için mi?
Ya kum nasıl kum?
Cam için mi?
Sen toprak topluyorsun. Ben kum topluyorum. Toprağa kum diyen ilk insan.
İlk insan değilim ben.
Evet, ilk insan sen değilsin.
E niye ilk insan değilim?
Kuma toprak diyen ilk insan. İlk insan.
Kaç tane topladım ben ya? otuz dokuz.
İlk insan olduğum ne malum.
otuz dokuz. Ya sus ya. Hehehe sen haklısın.
Evet.
otuz dokuz tanecik toplayabildim. Şunu alayım. İkinci koyunu da kesiyorum.
Bana kılıç versene.
Git kendin yap, çalış, Allah Allah.
Öf, biz kendimize mi yapıyoruz burada her şeyi acaba?
Zaten yok ki, kalmadı. Kalmadı ki. yedi tane kalmış.
Yemişsindir hepsini sen.
<laughs>
Ben önce eve sokmuyorum lan seni.
Villa yapsaydın kare.
Vermiyorsan kendini ye.
Yaparım lan.
Dost.
Sana mı der? Benim açtığım maden neredeydi ya? Dur şu kocaman ağaçlardan toplayayım biraz.
Kapı yaptın mı sen?
Beyaz top. Yapmadım ya. Niye her şeyi benden bekliyorsun?
Evet, ben yaptım.
Demiyorsun demiyorsun. Kapı yaptım mı? Kapı yaptım mı? Ne bileyim ben senin ne isteyeceğini. Odun topluyorum ben. Maden açacağım bir tane daha. Madeni açtım yeri kaybettim. Bende sekiz tane ışık var. Madene ne cük. Bu videodan taştan kılıç falan yapsak taşa geçsek iyi olacak. Sende daha tahtadan bile yok değil mi?
Yok.
Hiçbir şey toplamadın. Sen sadece toprak topladın değil mi sen?
Ev yaptım.
Bana deseydin ben sana şey atardım. Tahta, kürek.
Hiç aklıma gelmedi. Ben öyle şeyleri kullanmıyorum.
Ee, ondan sonra işte böyle yavaş yavaş.
İki. Öf,
Sen etrafta koyun görüyorsan kes.
ben hiç kesemem. Domuzcuk görüyorum.
Bende et birazcık var. Ne kadar var söyleyeyim mi? Ama çiğ. İki tane koyun eti, iki tane domuz, bir tane de tavuk.
Pişirsene onu.
Tamam pişiririz. Ben şey yaptım yerleri unuttum ya. Ayrıldık ya biz ilk doğduğumuz yerden. Oraya ben fırın falan yapmıştım. Neyse şuradan toplarız.
Ben çok ayrılmadım.
Şuradan toplarız ya bir daha.
Ben dibindeyim. Arda dur, ben dipteyim.
Ne gibi?
Ama karanlık olacak birazdan.
Tamam geliyorum ben. Bir daha yaparız ya, sıkıntı yok. Taş bizde po.
Çok.
Geliyor. Daha hiç ışık kullanmadım. İnşallah arkadaşlar görüyordur. Ben görüyorum şu anda. Geliyorum ben. Tamam mı?
Gel.
Neredesin, ismini gördüm. Sen kapıda yapmadın değil mi?
Hayır.
Bu arada dokuz dakika oldu. Ben şuraya eşyaları yapayım. Bir dakika ya. Ağzını kırayım. Ben şundan. Nerede koyuyorum? Koydum. Ondan sonra
dokuz tane kum lazım. Bir de kapı lazım.
ben biraz ışıklandırma yapayım.
on bir tane kum ya da tahtadan herhangi bir şeyin var mı?
Ee, mekanik kum tahta.
Taş da olur. Fark etmez.
Taş var da bekle. Şu ışıklandırmayı yapayım. sekiz tane vardı.
Kapıyı kalanı kapatmamız lazım.
Tamam, ben hallederim. Ama renkleri farklı olabilir.
Tam olsun. Kapıyı da kapat ilk sen.
Ananı ya, yanlış yere koyduk.
İlk kapıyı kapat.
Kapım yok.
Tam kapıyı yerine başka bir şey.
Neyse onu hallederiz, bekle bir.
Oradan girer ama zombi.
Tamam ya, daha zombiler gelmiyor, bekle sakin ol. Şu şeyi kırsana kumu. Bir dakika çekilir misin? Tamam. Ben dışarı çıkacağım bir.
Ha.
Dur bir dakika. Taş kılıç yaptım iki tane, gel birini atayım. Zombiler gelirse diye. Bak atamıyorum.
Benim çiçeğim var.
Yanlış şeye atıyorum. Al. Ee, evet arkadaşlar, zaten boş boşuna burada bekleyeceğiz. Boşuna vakit geçmesin. Biz sabah önce size haber veririz.
Ben
Evet arkadaşlar, şimdi biz boş boş durmayalım gece diye. Siz de sıkılmayın diye. Ben biraz maden iniyordum. Ondan sonra bununla karşılaştım. Yani demirle. Onu da video dışında yok. Game mode'dan aldı falan demeyin. Gel zaten game mode yok. İşte topluyorum yani. Ben koymadım. Çıktı. Şansa alalım. Kaç tane oldu? Bir bakayım, yedi tane var. Pantolon yapayım mı? Ne yapayım?
kova.
Aynen, kova yapayım, doğru.
Yemek işini halletmemiz lazım.
Bunları bir eritmemiz lazım.
Arkadaşlar biz ilerleyen zamanlarda ev yapacağız buraya ve ev yaptıktan sonra burayı ben kiler gibi bir şey yapmayı düşünüyorum yani.
Sabah olacak sanırım. Bir sabah olunca size dönelim. Evet arkadaşlar, ben biraz daha indim. Bakın şuralarda bulmuştuk. Biraz daha indim. Bir daha çıktı. Çıkıyor çıkıyor. Ben videoyu başlatıyorum.
Bir tane kova yapıyorum.
Görün diye.
Bir tane kova yapıyorum.
Yap. iki üç dört beş. beş tane çıktı burada.
Bana ver, ben götüreyim.
Tamamdır. Koyacağım. Evet arkadaşlar, işte sabah olsun size dönerim. Evet arkadaşlar, sabah oluyor. Üç tane şeyimiz var bizim, yani yünümüz var. Şu dördüncü olacak. Dışarıda creeper falan var. Dördüncü.
Creeper geliyor.
Gelsin. Zombiler falan var. Şu creeper'ı bir oynayayım. Karı sen geri çık, sen öldüremezsin.
Tamamdır.
Şu zombiyi bir öldüreyim. Creeper neredeydi, ben görmüştüm. Yaktı beni.
Evet, oha. Sen mi uzattın onu?
Niye?
Kamış.
Hayır. Alalım bunu, büyütelim ya. Kullanmayayım.
Kullanacağız. Yin, yanmıyor ama bu. Şeker mi yapıyor bunlar?
Hayır. Hayır, şey yapıyor.
Sabah oldu değil mi?
Harita mı ne yapıyor?
Evet.
Ektim buraya döte. Evet arkadaşlar. Videoyu bitirelim o zaman burada. Bir dahaki videoda tarla olayına falan gireceğiz. Gel Karya. Arkama geç. Bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videoda bizden bu kadar. Eğer daha fazla Minecraft Survival gelmesini istiyorsanız Karya ile videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.